Evet. Tren istasyonunda indikten sonra turist danışma merkezine uğradık. Önce gezmemiz gereken yerleri harita üzerinde gördük. Bunlardan biri olan köprü. Karl Theodor Köprüsü. Yanlış telaffuz etmiyorsam. Oraya bulmaya çalışıyoruz. Köprü şu an karşımızda. Neckar Nehri'nin kenarında ve şehrin iki yakasını birbirine bağlayan köprü olarak da geçiyor. Aslında gelmeden önce çalışıyorum. Bir ajanda tutuyorum bununla ilgili. Gezeceğimiz yerlerin tarihi bilgilerini yazmaya çalışıyorum. Bunları çalışıyorum. Şimdi bu köprü aslında Dünya Savaşı'nda zarar görmüş. Ama şehrin simgesi olarak kabul ediliyor. Sonradan onarılmış ve Alman bir prens tarafından yapıldığı söyleniyor köprünün. Şehir açısından önemli bir köprü. Çünkü şehrin iki yakasını birbirine bağlıyor ve üzerinde değişik heykellerin olduğu söyleniyor. Aslında 2 kilometre kadar yürüdük ama tabii nehir kenarında yürüdüğümüz için ve hafif gölge bir hava var. Bizi çok rahatsız etmedi. Şimdi burada bir sanırım geziler de düzenleniyor. Bilet alıp böyle vapurla da nehrin tadını çıkarabiliyorsunuz. Biz daha o kısma gelemedik ama karşıda da çok güzel evler var. Biraz yakınlaştırayım. Evet. Mustafa Hocam karşıya geçmiş şu an.